Ya arkadaş bu Beşiktaş ne oynuyor? Yani ne oynuyor? Yani bu takım ne oynuyor? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu takım ne oynuyor ya? Abi bu takım ne oynuyor ne? Bu takım ne oynuyor? Bana biri anlatsın bunu ya. Bu takım nasıl bir futbol oynuyor arkadaş? Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Böyle bir futbol olabilir mi ya? Ya burada kırk tane takla attım. Bağıra çağıra bağıra çağıra ya deli oldum ya. Televizyon başında ya kahroldum ya. Ya böyle bir futbol olabilir mi ya? Ya Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Bu nasıl bir futbol oynama şekli? Kanat yok. Kanat yok. Orta saha tamamen kayıp. Kayıp ya kayıp. Rafa Silva sağa gidiyor olmuyor. Sola gidiyor olmuyor. Top gelmiyor. Top gelmiyor. Ya Orkun ne yapsın? Orkun altmış metre koşu yapıyor. altmış metre koşu yapıyor. Senin o soktuğun Emrecan Terzi denen gerizekalı o topu içeriye doğru çekemiyor. Ya çapraza vur şu topu ya. Ya gerizekalı olsa vurur. Gerizekalı. Bak gerizekalı olsa o topu çat, çapraza vurur ya. Ya senin Emrecan dediğin adam, Emrecan diye futbolcu diye soktuğun adam ya kardeşim içeriye atamıyor topu ya. Atamıyor. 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 Ya böyle bir futbol var mı ya? Ya siz niye bunu yapıyorsunuz ya? Ya siz niye bu insanlara bunu yaşatıyorsunuz? Ya siz ne yapıyorsunuz? Ya doksan dakika Rashica'ya nasıl dayanıyorsun sen ya? Adam gol attı diye adamı niye maçta tutuyorsun ya sen? Ya siz manyak mısınız? Ya siz kafayı mı yediniz ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya niye biz gırtlağımızda, gırt, ya gırtlağımız kopana kadar bağırıyoruz artık ya? Siz kafayı mı yediniz ya? Ya böyle bir futbol olabilir mi? Allah belanızı versin ya. Ulan ben olsam orada anasını satayım ben gol atarım ya. Emrecan Terzi diye soktuğun adam ya çaprazına top kesemiyor, çaprazına. Çaprazına top kesemiyor Allahsız kitapsız ya. Allah Allah. Böyle bir şey var mı ya? Ya bu kadar kötü futbol oynanır mı ya? Ya senin karşındaki takım otuz milyon ya otuz otuz beş milyon euro bonservis bedeli var. Bonservis değeri var. Sen yüz elli milyon euro iki yüz milyona yaklaşmış bir bonservis değerine sahipsin ya. Ya senin böyle bir takımın var ya. Ya yüz elli milyon yüz elli milyon Allahsız kitapsız. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah ya. Ya arkadaş yüz elli milyon bonservis değeri olan bir takım. Tamam mı? Senin karşında otuz otuz beş milyonluk bir takım var. Ya sen bu takımı nasıl yenemezsin ya? Ya siz geri zekalı mısınız ya? Aptal adamları oraya koysan, tamam mı? Ya bak şunu söyleyeyim. Hiç her şeyi geçtim. Bak her şeyi geçtim.
Futboldan anlayan, Beşiktaş taraftarı olan, tamam mı? Canı gönülden Beşiktaş taraftarı olan insanları alsan, ayıklasan, tamam mı? Sahaya atsan, bunlardan daha iyi futbol oynamazsa Allah benim bin türlü belamı versin ya. Ya bu kadar olmaz ya. Böyle bir futbol olabilir mi ya? Defans diye bir şey yok. Tamam mı? Adamlar içeri... Allah'tan adamlar beceriksiz. Allah'tan adamlar beceriksiz. Diğer maçlar kaç kaç bitti bilmiyorum. Tamam mı? Büyük ihtimalle Samsun yenilmiştir. Ee, ben Başakşehir'in de yenildiğini düşünüyorum. Dur bir yandan da onlara bakalım. Ne olmuş ne bitmiş onlara bir bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Onların da bilgisini size vereyim. Sonra ben Beşiktaş'tan bahsetmeye devam edeceğim. Bakıyorum. Bir saniye. Evet, Başakşehir yenilmiş düşündüğümüz gibi. Evet, bakıyoruz. Samsun, Samsun da yenilmiş. Bravo, tebrikler. Harikasınız. Samsun'un yenilmesi olağan. Ona hiçbir şey söylemem. Ama Başakşehir sen bu takımı nasıl yenemiyorsun ya? Tamam mı? Neyse, bırakalım başka takımları. Kardeşim sen üç dört üç olarak şeye çıkıyorsun, sahaya çıkıyorsun. üç dört üç ile sen nasıl sahaya çıkıyorsun ya? Ya sen böyle bir futbol oynadın mı? Oynattın mı? İlk defa böyle bir futbol. Ya sen ne yapıyorsun? Sen hoca olarak ne yapıyorsun? Ya bu takımı nasıl üç dört üçte çıkarabilirsin sen ya takıma? Ya bu, nasıl sahaya bunu bu, bu şekilde atabiliyorsun ya? Siz deli misiniz? Kafayı mı yediniz kardeşim? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Şuraya bak ya. Köy takımı lan bu. Lan köy takımı, köy köy. Adamların çim sahası yok. Çim çim. Lan adamların çim sahası yok. Çim sahası yok. Bitti. İsviçre'nin her yeri yemyeşil. Her yeri yemyeşil olan bir ülkede çim sahası dahi olmayan bir futbol takımıyla berabere bitiriyorsun. Beşiktaş'ım olayı, hoş geldin kardeşim. Sana da selamlar olsun. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl bir şey? Abi siz kafayı mı yediniz? Abraham çok affedersin götünü yırtıyor adam ya. Abraham tek başına götünü yırtıyor. Sağa gidiyor, sola gidiyor. Korner pozisyonunda geliyor, ceza sahasından top çıkarmaya çalışıyor. Allah'ım böyle bir şey yok. Forvet dediğin adam ya gelip nasıl top çıkarmaya çalışır? Demek ki bu adam defansına güvenmiyor. Defansına güvenmiyor ki top çıkarmaya geliyor. Tamam mı? Senin defansın bu işi yapamıyor. Normal şartlarda bir takımın forveti ne yapar? Orta ceza, orta alanda, tamam mı? Yayda bekler. Defans bu pozisyonda topu çıkarsın da ben bu topu alayım, sürükleyeyim, gideyim. Kontra atakla bir gol atayım diye bekler değil mi? Senin forvetin geliyor Defansta korner pozisyonunda top çıkarmaya çalışıyor. <laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Siz manyak mısınız? Siz kafayı mı yediniz? Sen Jurasek'le sahaya çık. Ya Jurasek kim? Ya Jurasek dediğin adamı bu taraftar ıslıklamadı mı? Kimse beğenmiyor. Bu adam futbolcu falan değil, topçu falan değil. Senin oynatabileceğin sistematik bir adam değil. Jurasek'in ne işi var orada? Tamam mı? Senin oynattığın Jurasek'in ne işi var orada? Tamam, Mert sakatlandı bilmem ne dediniz. Kaleye geçmedi. İşte Svensson şöyle böyle bilmem ne. Tamam, Svensson da yok. Abi bu takım dört üç iki bir, dört iki üç bir bilmem ne başka bir formasyonda oynayamıyor mu? Oynayamıyor mu ya? Bana biri anlatsın. üç dört üç ne ya? Ya çok trajikomik bir olay yaşıyoruz şu an ha. Yemin ediyorum çok trajikomik bir olay yaşıyoruz. Yani bu kadar kötü, bu kadar lanet, bu kadar iğrenç bir futbol oynayan bir Beşiktaş olamaz ya. Olamaz. Vallahi olamaz ya. Kendimizi yırtıyoruz burada artık ya. Başkan çıkıyor. Bugün sabah ne diyor? Diyor ki ya işte taraftarımız üç dört işte iki üç gün daha sabretsin. Lan neye sabredelim ya? Lan neyine sabredelim? Beşiktaş bu mu? Böyle bir Beşiktaş var mı? Siz hayatınızda böyle bir Beşiktaş gördünüz mü? Son dört sene evet çok kötü gidiyoruz. Doğru. Bunu kabul ediyorum. Ama kardeşim dört senenin en kötü futbol oynayan kadrosu bu. Ya böyle bir... Ya ben ben Abraham olsam düşünürüm. Ben bu takıma niye geldim diye. Veya Ndidi olsam diye düşünürüm. Veya Orkun olsam düşünürüm. Ben bu futbol takımına neden geldim diye. Tamam, ben bunları düşünürüm. Ya takımda kanat yok. Takımda kanadı geçtim bek yok. Takımda stoper yok. Ya Uduokhai dediğin adam durduk yere sarı kart görüyor. Ya gerek var mı bunlara? Sen takımın stoperisin ya. Sen bu takımın stoperisin. Takım zora düştüğünde yüklenecek adamsın. Senin sarı kart, yani sarı kart görmek gibi bir lüksün yok. Durduk yere sarı kart görmek gibi bir lüksün yok. Durduk yere sarı kart görüyorsun. Ne gerek var? Bir şey söyleyeyim mi size? Yanlış anlamayın bunu ama hakem çok bizden taraf tarafa karar verdi. Bak yemin ediyorum hakem çok bizden yana e, karar verdi. Samsunspor'un çok iyi futbol oynadığını söyleyenler var. Doğrudur. İnanırım Samsunspor iri takım, diri takım, çok güzel bir takım. Doğrudur arkadaşlar ama Beşiktaş bunu bile başaramıyor. Samsunspor başkanını eleştiriyoruz. Sürekli Beşiktaş'a laf atıyor, atıyor. Adam Galatasaraylı, okey. Eleştirip duruyoruz, tamam mı? Abi adam haklı ya. Adam haklı. Sen Beşiktaş olarak Beşiktaşlığını göstermezsen gelirler böyle tepene binerler. Tamam mı? Gelir böyle tepene binerler. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Böyle bir futbol takımı yok. Ben hayatımda bak kaç yaşına gelmiş adamım. Ben böyle bir Beşiktaş görmedim. Görmedim. Kimse de bana anlatmadı. Geçmişten de anlatan yok. Yok arkadaşlar, yok. Yok, böyle bir Beşiktaş yok. Yok. Tamam mı? Burada ben hocaya da yazıyorum bunu. Tamam mı? Hocaya işte kalsın, işte hoca devam etsin, şöyle böyle. Hoca devam etsin, okey. Ama ben burada bu maçı hocaya da yazıyorum. Böyle takım çıkarılmaz kardeşim. Böyle bir takım çıkarılmaz. Ya Ab- Abraham orada tırrım tırrım top bekliyor, top. Top bekliyor. Onu geçtim, adam her pozisyonda geri koşuyor, top çıkarmaya çalışıyor. Her pozisyonda geri koşuyor, top çıkarmaya. Abi bu, bu adam ne yapsın ya? Bu adam Terminator mi? Siz kafayı mı yediniz? Deli misiniz siz? Ne yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen sahaya üçlü defansla çıkıyorsun. Ya tamam hadi üçlü defansla çıktın. Sen şu sahada, tamam mı? Futbolcularının ne kadar iyi ne kadar kötü olduğunu bilmiyor musun? Neden Arroyo'yu içeri atmıyorsun mesela? Top tutsun, topu ileri sürüklesin, bir şeyler yapsın. Ha? Mesela neden bunu yapmıyorsun? Arroyo neden içeri atılmıyor? Arroyo neden oynatılmıyor? Ha kardeşim? Niye zamanında bu adamları içeriye atmıyorsunuz? Ha? Madem oynatmayacaksınız siz bu adamları neden transfer ettiniz? Aldınız getirdiniz bir tane Elan Ricardo denen bir adamı. Tamam mı? Adamı şimdi bir de Brezilya Ligi'nde bir takıma verdiniz. Atletico Paranaense diye. Tamam mı? İşte adamı kiraladınız oraya. Ee, sonrasında beş milyon euroya satın alınabilir diye bir madde koydunuz. Tamam mı? Kardeşim bu adam, gönderdiğin adam, bir kere ben izledim bu adamı. Sadece bir kere izledim. Bir ya, bir kere. Bir tane hazırlık maçında, dandirik bir hazırlık maçında izledim. Senin Demir Ege Tıknaz'ından daha iyi bir adam. Bak kalıbımı basıyorum ya. Senin Demir Ege Tıknaz'ından daha iyi bir adam. Defans arkasına top atıyor. Gördüğü yere top atıyor. Sen nasıl olur da bu adamı kiralık gönderirsin ya? Biri bana bunu anlatsın ya. Biri bana anlatsın. Bak biri bana anlatsın. Anlatsın. Adam direkt Ndidi'nin, Cart'ın, Curt'un yedeği olarak oynardı bu takımda ya. Ya siz manyak mısınız? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Bak gecenin bu saatinde oturmuş canlı yayın yapıyoruz. İnsanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar siz de kendi sosyal medya hesaplarınızdan sesinizi duyurun. Duyurmaya çalışın. Bir şeyler yapmaya çalışın. Çünkü bunu Beşiktaş için yapacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Beşiktaş için yapacaksınız.
Ya böyle bir şey yok. Ya böyle bir futbol yok. Böyle bir oyun oynama şekli yok. Yok ya. Olamaz. Ola vallahi olamaz. Sen bugün, bak abartmıyorum ha. Necip Uysal'ı şu takımda sahaya at. Tamam mı? De ki Necip'ciğim sen stoper oynayacaksın kardeşim de. Kafa topu da çıkarır. Gelen pozisyonları da keser. Gerekirse sarı kart görür. İkinci sarı kartı görür. Kırmızı yer ama bu takıma gol yedirmez. Yedirmez ya. Senin gol yediğin pozisyona bak. Oğlum siz bu paraları niye alıyorsunuz? Siz manyak mısınız ya? Sen geliyorsun Emrecan Terzi'yi oyuna sokuyorsun, onu yapıyorsun, bunu. Ya bu adam gelişimini tamamlayamamış bir adam. Ve Beşiktaş'ta şu an kadroda tuttuğunuz birçok adam gelişimini tamamlayamamış bir insan bunlar yani. Gelişimini tamamlayamamış daha bu adamlar. Ya sizin derdiniz ne? Siz kafayı mı yediniz ya? Derdiniz ne? Bana bunu anlatsın biri ya. Bana biri bunu anlatsın. Ha şu an yayıncı kuruluştan izliyorum. Rashica'yı şeye almışlar. Dur bakayım. Rashica ne diyecek? Hemen dinliyorum. Bir dakika.
Ee, biraz son bölümde oyunun gitgele döndüğü, temponun e, kontrolünün kaçtığı bir maç oldu.
Bakalım ne diyecek. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum, anlatacağım size.
Onu nasıl değerlendirecek?
Bekleyin abi.
Sonda daha iyi tutabilir miydik oyunu?
Uh, yeah, I think we, we started well. We had the ball. We didn't let them play much. We had the, the game under our control, I think, most of the time in first half.
Maça iyi başladık diyor. Kontrol bizdeydi diyor.
And uh, the only chances they had, it was when we made mistakes and when we give them the ball.
Oyunun rengi değişti gibi bir şey söylüyor.
So most of the time they were playing with counters. But uh, I think we defend well. We scored a goal.
Fakat dedi.
We had few chances. I think we, we should have scored one or two more and try to finish the, the game early. But uh, yeah, second half we, towards the end, uh, again in set pieces, we, we concede a goal, and we have to work a little bit more on this.
İkinci yarıda baskılı futbol oynadıklarından bahsediyor ve golü yediğimizden bahsediyor.
And uh, we still have one more game at home.
Al Rashica. Sahada tuttun. Sahada tuttuğunuz Rashica. Ya arkadaş şöyle sponsor var, böyle sponsor, şöyle işte arazimiz var, bilmem neyimiz var, para gelecek, şöyle olacak, böyle olacak, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ulan hani lan? Hani hani? Hani ya nerede, nerede bu takım nerede? Ondan sonra ne yapıyorsunuz? İşte ee, taraftara bilet vermemeye çalışıyorsunuz. İşte siz bizim aleyhimize bağırdınız, onu yapmayız, bunu yapmayız, bilmem ne falan filan, cartlar curtlar. Tamam mı? Bunlar da yaşanıyor. Bunları da şimdi konuşuyorum ama kimse yanlış anlamasın. Tamam mı? Kardeşim, nerede bu transferler ya? Nerede? Bu kanatlar nerede? Sancho Sancho diyoruz ya. Sancho diyoruz. Sancho. Nereden baksan bir buçuk iki aydır Sancho diyoruz. Nerede bu adam?
He? Sağ kanat diyoruz. Sen çıktın ne dedin başkan olarak? Bak ben baş, başkanım, ben sizi çok seviyorum. Bak açık konuşuyorum. Şahsınızı çok seviyorum. Şahsınızda bir problemim yok benim. Sağ kanatta Raşit Say'ı oynatıyorsunuz. Sağ kanat Çerni bekliyor. Václav Çerni bekliyor. Beşiktaş'a transfer olmak için köpek gibi bekliyor adam. Niye almıyorsun? Hadi Sancho'yu alamadın. Orada Zuriko var. Davitashvili. Niye almıyorsun ya? Niye almıyorsun? Bu takımı neden oturtmuyorsunuz artık ya? Oturtun artık, şu takımı oturtun. Anlayın. Bu takımın iki tane beki yok. Stoperi bir tane stoperi yok. İki tane kanadı yok. Yedek forveti yok. Bak Tammy Abraham'ı doksan dakika köpek gibi koşturmak zorundasın. Niye? Yedek, yedek forvetin yok. Ya niye bunları anlamıyorsunuz siz? Bu takımda futbol oynayan iki üç tane adam var. İşte Rafa Silva da arada kayboluyor bu arada. Rafa Silva'nın da performansında problem var. Orkun Kökçü top oynuyor. Wilfred Ndidi futbol oynuyor. Abraham köküne kadar futbol oynuyor. Joao Mario, Joao Mario enteresan şekilde futbol oynuyor. Geri kalan takım cacık yok. Takım diye bir şey yok. Yok. Takım yok. Takım yok. Takım yok. Takım yok. Böyle takım mı olur ya? Bireysel futbol oynuyor bu takım. Bak. Bireysel, tamamen bireysel oynuyorlar. Takım oyunu diye bir şey yok. Herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Takımda herkes bireysel yeteneklerini göstermeye çalışıyor. Niye? Çünkü siz bu takıma hem transfer yapmıyorsunuz hem de elinizdeki takım takım oyununun ne demek olduğunu hala bilmiyor. Bu da hocanın suçu. Bak bu da hocaya yazar. Hoca benim çocukluğumda, gençliğimde hayran olduğum, futboluna hayran olduğum bir adam. Okey. Ama futbolculukla teknik direktörlük aynı şeyler değil. Bu kadar nazik olursan tamam, başına bunlar gelir. Bu kadar nazik olursan oynadığın futbol takımından kovalanmak için bir dünya sorun çıkarırlar. Tamam. Ey yavrum ey. Kapalı savunmaları çözebilen bir takımın yok. Neden? Çünkü senin kanadın yok. Bunu halletmeniz lazım artık. Neyse, benim söyleyebilecek başka bir şeyim kalmadı. Ee, bu takıma net bir şekilde şu an beş veya altı tane... Aa, şu an Sol, Solskjaer geldi e, konuşmaya. Ne dinlemeyeceğim, lanet olsun. Ee, bu takıma net bir şekilde beş veya altı tane transfer lazım. Ve bu transferler eğer Eylül ayını, ayı bitene kadar olmazsa bu takım ligde ilk beş, ilk beşi bile garantileyemez. Ben size ilk beşi sayayım.
Galatasaray, <clears throat> Fenerbahçe, Başakşehir, ee, Samsunspor. Aralarından bir tane daha biri çıkar, ilk beşe Beşiktaş giremez bu şekilde. Çünkü kötü futbol oynuyoruz. Futbol oynamıyoruz. Futbol namına herhangi bir şey yok. Daha fazla sinirlenmeyeceğim. Ee, bir dünya yorum yaptınız biliyorum. Herkes kanat lazım yazıyor. Sergen Hoca'yı söyleyenler var. Doğru. Ee, ama Sergen Hoca da e, bu takıma çok büyük bir katkı sağlayamaz. Transfer yapılmadıkça katkı kesinlikle sağlayamaz. Transfer yapılması gerekiyor. Şenol Güneş'in iki yüz milyon dolarlık bir sponsor getireceğinden ve kendisinin sportif direktör olacağından bahsediliyordu. Bu para nerede? Ee, getireceği sponsor nerede? Böyle bir şey var mı? Bu hayal mi? Doğru değil mi? Böyle haberler oldu. Falan filan. Yani benim anlatmaya çalıştığım şey bu takım takım değil, bu başka bir şey. Bunun ne olduğunu bilen varsa bize anlatsın. Çünkü biz anlamıyoruz. Ben de anlamıyorum bir taraftar olarak. Sonuç itibariyle evet yıllarca futbol oynadık. Futbolun ne olduğunu biliyoruz. Futbolun içinden geliyoruz ama bu futbol değil. Bu başka bir şey. Sen bak yenilmiş olsan yine aynı tepkileri alacaktın. Berabere kaldın yine aynı tepkileri alıyorsun. iki bir yenseydin veya bir sıfır yenseydin bu takımı yine aynı tepkileri alacaktın. Bu takım takım falan değil. Böyle bir takım yok. Ben bu takımı bir taraftar olarak kabul etmiyorum. Acilen transferlerin gerçekleşmesi lazım. Serdal Başkan'a buradan sesleniyorum. İnşallah sesimizi duyar ki duymuyor, dinlemiyor da. Tamam mı? Ee, sabredin, sabredin diyor. Sabrediyoruz. Fırsat transferi bekliyor. Okey, para yok. O bu bilmem ne. Bunu artık kesinlikle çözmeniz lazım. Bu böyle olmaz. Hocayı da artık bir dürtükleyin, bir şey yapın. Eğer bu hocayla devam edeceksek bu hocanın kendine gelmesi lazım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler diliyorum. Ee, artık bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.